Dostum, şimdi bunları biz öldüreceğiz değil mi? Bunları öldüreceğiz mi? Evet dostum.
Nerede gördün?
Hepsini teker teker öldüreceksin.
İşte.
Evet, tamamdır.
Canım çiçek
Hadi bakalım, ben öldürüyorum. Hı.
Olsun, bana öyle bağırmış ki.
Şunu öldüreceğim. Hadi bakalım. Bakalım.
Canım balık istemiyor.
üç, iki, bir, dur orada.
Nazlı'yı istiyor.
O neydi lan? O ses neydi? Bu ses Bu ses çok tanıdık geliyor ya. Ben Franklin'im lan. Franklin. Uzak durun lan. Uzak durun o, o köpeklerden. Siz kimsiniz lan? Ulan. Siz ne halle dokunuyorsunuz onlara lan? Ha? Kimsiniz siz?
Herkesin sorununu bir formül bulmam.
Bunları kurtardık, tamam. Benim Franklin.
Bu oyuncağını ver.
Bakın.
Başlığı veremezsen istemeden.
Franklin'im. Kurtardım Pitbull ailesini.
Benim sen gücü hazırlamayı
Haydi bakalım gidelim şimdi.
Vermem derim.
Adamların ikisini de öldürdüm.
ne yapacağız? Gülşah
Tamamdır. Haydi buradan çıkalım.
Gülşah'ın eve döndü.
Yani o aslana bastım.
Galiba sen bu bizim yerleri alalım, bütün çiçeklerimizi toplayalım.
Neyse. Haydi bakalım biz gidelim. Evet.
Galiba büyüdü.
Şuradan biz bir gidelim ya.
Baş edenler anlamayacağız. İkimiz de röportaj yapacağız.
Evet, çıkalım buradan.
Okuduğumu duyarlarsa beni al.
Oh, kurtulduk.
Sen bizim gazeteci ilan vermemekle suçlu.
Kurtulduk ailem.
Kimseye sormazlar.
Franklin gelip bizi kurtardı.
Ne oluyor anlatsana.
Anne.
Meraklanmayın.
Anne kalk. Anne.
Gülşah'ın değil.
Allah'ım. Annemi öldü. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar G T A beşte Pitbull Night'ına devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Pitbull Night'ına bomba bir bölümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve arkadaşlar bugün Pitbull Night'ında arkadaşlar gördüğünüz Franklin gelip bizi kurtardı. Ve arkadaşlar gördüğünüzü görüyorsunuz Pitbull işte sağ durumda. Ama şu aslan gladyatör ve beyaz şekerin aynısını söylemeyebiliriz. Arkadaşlar bugün bakalım Pitbull Night'ına bakalım neler olacak. Haydi izleyip görelim. Anne, anneciğim, hayır.
Eve baskın yapabilirler.
Seni öldürdüler mi? Allah'ım. Anne beyaz şeker. Seni öldürdüler. Aman Allah'ım. Beyaz şeker.
Yatak odama giremezsiniz.
Hayatım. Öldün mü? Hayır. Ulan. Manyadım artık. Manyadım lan. Manyadım. Çocuklar. Manyadım ben artık. Beyaz şeker öldü. Vuu.
Arka odada kimse yok. Burada da yoklar.
Beyaz şeker öldükten sonra manyamam normal. On. Sen kimsin de bize saldırsın? Baba.
Böyle bitiririm seni. Saldırıdan daha yeni çıkmıştık. Anne beyaz şeker. Ah ah. Ah ya of. Beyaz şeker.
Bitmedi.
Hayır hayır.
Hiç kimse de okumak istemiyor.
Ölmemeliydin hayır. Gözlerini aç.
Ön çocuklarla okumak istiyor.
Anne beyaz şeker. Aç gözlerini.
Onu yetiştirmek için yeni İbo bu parayla parası verip evlenecek.
Ay beyaz şeker abla. Hayır hayır. Öldü.
Bu taşlar yerine
Olamaz. Johnny hayatım. Onu da gömeceğiz. Olamaz. Beyaz şeker hayatım. Öldü. O seni gömeceğiz hayatım. Merak etme. Hadi çocuklar gelin gömelim. Eyvah hayatım.
oldu.
Aslan gladyatörü de bakalım evet çocuklar.
Bilmem ben sesini.
Bu da ölmüş. Ay bu yaşıyor yok. Bu yaşıyor.
Ayşe için
Aslan yaşıyor. Gladyatör. Gladyatör kalk. Gladyatör. Ne?
gene hafta almazlar değil.
Yaşıyor mu gladyatör? Bakalım. Hmm, bu belli değil yaşıyor mu yaşamıyor mu? Asabım olsa da anlasa. Hadi gelin. Hadi gelin aydem şu cesedi gömelim haydi. Ah anneciğim beyaz şeker aha.
Ama bir süre sonra bu beraber
Benim beyaz şeker aha.
anne, babanın da.
Öldü. Allah'ım.
Onlar nasıl yaşar?
Allah'ım bugün mü gidecektin ya? Hani beyaz şeker. Senin, senin başına mı gelecekti bu olay ya? Senin başına mı? Hayır. Ah beyaz şeker. Ah karım benim.
Arkadaşı gibi bu işte.
Rahmetli mi olacaksın sen ya? Rahmetli mi? Şimdi rahmetli oldu gitti.
Belki bu.
Ay beyaz şeker abla.
Koyunu alırsın, satarsın, ineği satarsın, arpayı, buğdayı.
Beyaz. Beyaz şeker abla. Ölmeyeceksin sen ya.
Nazlı'yı da satıyor.
Hayır ya.
Ama Nazlı'nın
Oh, olamaz. Bu, bunun olması mümkün değildi.
haftadan sonra kaçırdı. Bize kaçarsın değil mi?
Necim, beyaz şeker. Ölmemeliydin ya. Ölmemeliydin sen.
Anladın mı abi?
Lakin öldün.
Kimi yalan
Lakin ben ölmedim. Lakin ben ölmedim. Aha. Aslan gladyatörüm oğlum ben. Ben ölür müyüm? Merak bakın çocuklar. Ben yaşıyorum. Ben ölmedim. Hı? Sen? Gladyatör.
Dostum sen sen ölmedin mi ya? Ölmüştün ya sen. Ölür müyüm Johnny? Ölü numarası yaptım. Sadece kurşunu kafamdan değil, kafamdan değil kulağımdan yedim. Ve ö, ölmedim. Ölü, ölü numarası yaptım bir de. Ve bu sayede ölmedim. Anlaşılan dişi pitbull ölmüş, yaşlıydı. Anlaşılan ölmüş. O öldü ya. Dostum. Evet aslan dostum. O öldü maalesef. Onu kaybettik. Neyse hadi dişi köpek. Ve ben birazcık şuradaki dostuma da bir gideyim. Ona da uğramam lazım da. Vallahi ona da bir gideyim. Evet gideyim onu da. Johnny. Kanka. Johnny kanka. Merhaba ben. Ben geldim. Aslan mı? Anne. Aslan aslan. Çocuklar çekilin çekilin. Aslan aslan. Allah. Aslan. Ha? Kestane. Kestane gel kanka gel. Dost canlısı. Bir şey olmaz merak etme. Gel gel. Dost canlısı. Dostumuz o bizim gel. Geleyim kanka. Geleyim. Geldim kanka. Geldim geldim merak etme. Ne? Bu ne? Bu kimin mezarı ya? Kanka bu kimin mezarı? Kimin olacak kestane? Tabii ki de Ra aynen beyaz şekerim. Aynen beyaz şekerim. Ne Allah. Ve o rahmetli oldu ya. Ha, aslan gladyatörle tanış. Bu bizim dostumuz. Dostumuz. Ee, gel, gel arkadaş ol ya. Sana bir zarar dokunmaz. Evet evet. Ben dostum. Gel gel. Arkadaş olalım gel. <clears throat> Benim adım Gladyatör. Seninki ne? Memnun oldum. Ben de kestane. Memnun oldum. Umarım, umarım iyi arkadaş oluruz. Umarım. Kestane. Umarım. Zaten öyle olacaksınız. İnşallah ölmezsiniz. Evet. Bugün de videonun sonuna geldik. Maalesef bir kişi daha aramızdan ayrıldı. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi görüşürüz. Arkadaş, evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. <clears throat> Umarım videonun keyif almışsınızdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün. Arkadaşlar futbol maçında bomba bölümüne devam ettik. Arkadaşlar Franklin bizi kurtardı. Aslan Gladiator meğer ölmemiş. Kafasından falan da kurşun yememiş ama beyaz şekeri maalesef kaybettik. Arkadaşlar Aslan Gladiator ölmemiş meğer. Aa, beyaz şeker öldü arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi hoşçakalın.